Tuzlu desen balığı tuzladı mı hiç? Burada denize hiç tuzluyorsunuz balıkları. Zaten tuzlu balık burada.
Sen ne iş yaparsın abi?
Bilmiyor ki ne iş yaptığımı.
Çöpçülük yapıyor abi. Ben
Cumhurbaşkanım seni seviyorum. Sen bir tanesin. İki tane olamazsın.
Cumhurbaşkanı eskiden çıraktı. İşi yapamıyordu. Şimdi usta oldu, işi çok iyi yapıyor. Biz de onun neferleriyiz burada.
Onun yeri ayrı.
Her yerde Bak.
O ama kendim şarapçı.
İşler neden kötü biliyor musun?
Neden abi?
Adalet yok. Türkiye'de adalet yok. Eline beline diline sahip ol diyor. Affedersin, çakma Müslümanız biz.
Neden öyle dedin abi?
Niye biliyor musun? Çünkü biz Müslümanlığı sonradan kabul eden bir şeyiz.
Nasıl kabul etmiyorsun?
Dinle.
Olmaz öyle, sen yanlış konuşuyorsun. Öyle olmaz, öyle olmaz.
Abi ne diyor abi?
Niye ağzı kapalı? Niye ağzı kapalı?
Ağzımı ben açarım ben.
Tamam, niye kapalı?
Ben soğan yedim. Bak dinle. Ben soğan yedim.
Soğan yedin mi?
Ben yemedim soğan.
Berat
Soğan yedim çok alakasız. Soğan, <laughs> yani maskeyi takma sebebinin gerçekten soğan yemek olduğuna inanasım gelmiyor.
Eyvallah istifa etti. Neden istifa etti? Düzeltemedi.
Kimi?
Dur abi bir dedi.
Tamam, kimi düzeltemedi abi? Neyi düzeltemedi?
Ekonomiyi düzeltemedi.
Ekonomi şimdi yok mu?
Ekonomi var mı şimdi?
Vallahi. Balık yok, balık. Balığı peşine koş.
Balığı boş ya. Balık ne ya?
Balığı boş ver ya. Yazık değil mi balığa ya?
Deryada mı olursun, denizde mi olursun?
Neyi derya? Balık var mı deryada?
Ben sana bir kelime
Deryada balık varsa ben giderim.
Haşa haşa, Allah da sensin, Kur'an da sensin, şeytan da sensin.
Hepimiz.
Her şey insanda mevcuttur.
Bir kelime-i şehadet getirir misin abi?
Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
Bizi bu durumlara düşürenler utansın.
Ha, çalış diyor, çalış.
83 yaşındayım, çalışıyorum. Devlet maaş veriyor. Herkese aylık veriyor. Gözünüze dizinize dursun. Başınıza bomba yağmıyor.
Kelime-i şehadeti öğreteceğim mi abi?
Öğrettim abi. Eşhedü en la.
Ama sen abi horoz gibi ötüyor hala.
Ölürken son nefesinde versin.
Dünyada söylersin, ölürken de söylersin. Sağ ol.
Söyle, sen söyle, o da tekrar etsin.
Nasıl ölürsen öyle yaşarsın.
Hadi.
Eşhedü en
<laughs> Nasıl ölürsen öyle yaşarsın.
la.
Hala horoz gibi ötüyorsun sen ama.
Ne horoz gibi ya?
Deniz gibi, denize horozu gibi ötüyorsun.
Bu dünya üç günlük diyorlar ama bir günlük dünya bu dünya.
Aha işte. Hadi hadi konuş.
Namazda Peygamberimiz böyle durun diyor. 1,5 metre ayırıyorlar.
Niye ayırıyorlar?
Kapıyı kapattılar.
Korona var, korona var diye. Korona var.
İyi korona var diye öleceğim diye savaşa gitmeyecek mi bu Müslümanlar?
Hayır, korona.
Savaşacaklar.
Kimler?
Ölene kadar ya ölürüz ya kalırız.
Ha. Ya vatan ya gemi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed.
Güzel konuşmuyor.
Niye takacağım maskeyi?
Ebu Celil
Korona diye bir şey yok, yok.
Goodbye, goodbye.
Kaç kişi doğuyor?
Goodbye.
Değerli izleyenler, ben buradan ayrılıyorum. Korona diye bir şey yok diyorlar. Abisi kendi kendinize baş başa bırakın.
Bu ne abi?